Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu benim benim adım Mehmet. Bugün sizlerle bu videosu çekeceğiz. Evet. Şimdi e, etkinliklere geliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an bugün ne oluyorlar? Ne oluyoruz? Ne İşte vesaire böyle. Biz bugün ne Arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir kazıyorum göstereyim. Arkadaşlar benim kazon böyle. Bunlar da yedirelim arkadaşlar. Şu an takımım böyle. Yani şu an diğer e, takımım böyle. Arkadaşlar. Evet şu an başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Fransa geldi karşımıza. Güzel takım. Otavio yerine Neymar alıyoruz. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi başladım. Böyle adamlar böyle kolay oluyor. Nasıl o yapılıyor bilmiyorum. Denedim ama olmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen atıyorum. Arkadaşlar Kornerden bir denemeler yapıyorum bazen Bir kere atmıştım Olmuştu Ama bir oyuncudan sekmişti arkadaşlar O yüzden yani Öyleydi Gördüğünüz gibi tekrar oradan Arkadaşlar vurdum oradan zaten atmak çok kolay bir şey değil arkadaşlar deneyin ama yani ben bir kere attım Evet arkadaşlar şu an ata çıktım. Bir Arkadaşlar ben bu, bunda ona sıfır yandıyım bile oldu. Bu çok kolay bir şey. Ne yazık ki böyle. Arkadaşlar bu maçtan sonra online maç yapacağım. Ondan sonra da zaten kapatacağım. Arkadaşlar isterseniz e, biraz uzaktan atacağım artık. Bir kere ben bu oyunda röveşe işte, atmıştım. Bayağı iyiydi. Ama artık o kişi de yok benzemeydi. Arkadaşlar yorumları sizde yazın, sizin kazanınız kaç geldi, sizde bir yazın. Arkadaşlar bu arada ee, bedava Hollanda teklifi geldi. Orada Kroyus, Snyder, David falan var. Onlardan e, bedavadan e, çıkaran varsa yorumlara yazın. Arkadaşlar benim Gazlom'un e, bir tane zayıf yanı var. O da Pavard 86'lık. Ama yine de şu an iyi. Arkadaşlar iyi bir yer bitiyor. keşke bu um, canlı yapsaydım. Pardon arkadaşlar canlı dedim. keşke online yapsaydım. Ama aklıma gelmedi. Bu sonra belki yaparım. Arkadaşlar sizlerden e, hiç böyle rüzgarlık takımı olan varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar size yorum da şunu yazmanızı isteyeceğim. Sizce PES 2021 mobil mi daha iyiydi? Yoksa FIFA e, FBOL 2023 mi? Yani bence PES 2021 de bayağı güzel oyundu arkadaşlar. Ama artık yok. Siz arkadaşlar FIFA mı daha iyi PM e, Futbol mu yorumlara yazarsanız Olur Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kolay bir el olduğu için bayağı atıyorum ben bu elde. Ona sıfır yapmışlığım bile öyle. Yani musunuz? şu an 6 sıfır. Ben um, şey Neymar yerine Otavio'yu da aynı yani bayağı güzel oluyor. arkadaşlar şu an uzaktan bir şuz atacağım. Arkadaşlar koyuyorum orada. Evet arkadaşlar. Yine deniyorum diyorum bunu tabii ki olmaz ama. Evet arkadaşlar şu an bir gol daha ya yani. Çok güzel bir şey uğraştım arkadaşlar. Hiç fırtınam olmadı. Yani. Gerçekten ben bayağı güzel transferler yapmıştım. Evet arkadaşlar maç bitti. Evet arkadaşlar maç bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.